Arkadaşlar merhaba. Merhabalar. Kendimi kaybettim bir saniye. Şurada YouTube'da yayına girmiş miyim ona da bir bakayım da içimiz rahat etsin. Nerede YouTube? Heh, şurada. Tamam. Bakalım. Tamamdır. Bir sorun görünmüyor. Okey. Evet. Evden çalışmanın gizli tehlikelerinden biraz bahsetmek istiyorum size. Yaptığımız iş arkadaşlar, bu işe ilk network marketing sonuçta size parayı aynı zamanda zamanı verebilecek olan bir iş yapıyoruz. İlk başladığımda en büyük hayalim zaman özgürlüğüne tabii ki sahip olabilmekti. Yani hem paraya sahip olabilmek hem de zamana. Benim bu işteki en büyük motivasyon şeyim bu, motivasyon etkenim bu. Yani hayatımın sonuna kadar çalışmak istemiyordum. Hayatımın bir dönemi çok sıkı çalışıp sistemi hani düzenini kurup ondan sonra pasif gelire sahip olmanın keyfini yaşamak istiyordum. En büyük hayalim buydu. Çok şükür bunu tesis ettiğimi söyleyebilirim. Yani İstanbul'dan 2019'da İzmir'e taşındık, Urla'ya taşındık, orada yaşıyoruz. Sabahları şimdi eski hayatımızdaki gibi sabahları erken kalk, işte kalkmak zorunda olmak yok. Bakın yine erken kalkarım. Ama erken kalkmak zorunda değilim. Yani erken kalkmak zorunda olmak farklı bir şey. Erken kalkmak farklı bir şey. Trafiğe girmek zorundaydım. Öyle bir şey yok şu anda artık. Öyle bir derdim yok hayatımda. Ne bileyim öğle tatili için işte kaç saat kaldı ya öğle tatiline çıkacağız. Bilmem işte akşam kaç kaldı işte gideceğiz edeceğiz falan. Bunların hesaplaması yok. Tabii bunlar güzel şeyler. Hayatınızdan çıkmış oluyor. Kendi ticaretimi inşa ederken ilk dönemler çılgınlar gibi çalıştım. Yani çok çalıştım demiyorum. Bakın deliler gibi, çılgınlar gibi çalışmak çok farklı bir şeydir arkadaşlar. Birçoğunuz bunu hani 90 günlük eylem planları eğitimlerinde falan anlatırız falan böyle ama birçoğunuz bunu anlamakta zorlanıyorsunuz. Bakın çok çalışmaktan bahsetmiyorum. Çok çalışarak değil. Yani çok çalışmak, efendim deliler gibi çalışmak, çılgınlar gibi çalışmaktan bahsediyorum. Onu yaptık mı yaptık. Zamanında yaptık. Yine zaman zaman belli zamanlarda ortaya ciddi tempo koyuyoruz. En son 2 sene önce yaptığımı hatırlıyorum. Şimdi bugün geldiğim noktada İzmir'de yaşıyorum, Urla'da yaşıyorum. İşlerimi evden yönetiyorum. Yani burası işte görüyorsunuz, burada video çekiyorum vesaire. Bütün sunumlarımı vesaire hepsini buradan bu masadan yapıyorum. Evin bir odası burası.
Yani bir yere yetişme gibi bir derdim yok. Tabii ki yine bir ajanda dahilinde çalışıyorum. Harika değil mi? Kulağa çok hoş geliyor ama işte başarının bir de şeyi var tabii. Yani bir bedeli de yok değil. Mesela ben size şunu söyleyeyim. Benim en büyük sıkıntılarımdan bir tanesi, ben zaten arabayı yavaş kullanan bir insanım. Yani çok hızlı böyle araba kullanmıyorum. Yani benim sağ şerittir benim şerit arabada. E, şey yap- e, e, çok selektör arkadan selektör bilmeyenler için ışıkları yakmak. Hani yürü arkadaşım, yani bu kadar da yavaş gidilmez anlamında rahatsız ediliyorum. Korna bazen, yani selektör ve korna, yürü arkadaş ya. Şey. Şimdi insanların tabii ki onları da anlıyorum. Vakti zamanında ben de öyleydim. Bir yere yetişmek zorundalar. Bir anlamda böyle bir rahatlığınız olunca yani rahatlık dediğiniz şey, zaman özgürlüğü dediğiniz şey bir anlamda sonuçta insanlarla birlikte yaşıyorsunuz hayatı. Yani her zaman böyle sınırsız bir özgürlük diye, sınırsız bir rahatlık diye de bir şey yok. Onu da söylemiş olayım. Geçen gün araba kullanırken şey yaptım artık. E, ya dedim buna bir çözüm bulmam lazım. Nasıl bulacağım bilmiyorum. E, yani sadece işte zaman özgürlüğü trafikte değil, yani evde çalışırken de bazı şeyleri oluyor böyle, dezavantajları oluyor. Pandemi döneminde siz de yaşamışsınızdır evde. Yani birçoğumuz evdeydik değil mi? Yani şunu itiraf etmek zorundayız. Evden çalışmak acaba özgürlük mü yoksa gizliden gizliye böyle bir kaos durumu mu? Ha? Ne dersiniz? Neler yaşadınız yorumlara yazsanıza, sizi de şey yapalım. Böyle komik ilginç şeyleriniz, anılarınız varsa eğer. Şimdi bir defa evden çalışmak size bir tatlı tuzak kurabilir. Yani mesela yani bitmeyen kahvaltılar, bir türlü bitmeyen kahvaltılar, işte az sonra başlayacak işler falan böyle. Böyle saldığınız zamanlar falan olur. Yani evden çalışan birisiyseniz ya da çalışanlar bilir. En büyük sorunlardan birisi, yani tırnak içinde söylüyorum, pijamalar içinde kaybolma sendromu diyelim bunun ismine yani. Yani bugün işte işe çok sıkı bir başlangıç yapacağım. Bugünü kaybetmek istemiyorum. Kesinlikle her yeni başlayan bir gün yepyeni bir gündür falan diye başlarsın. Ondan sonra kalkarsın, kahvaltını hazırlarsın, çayını içersin falan. Ondan sonra kendini bir anda sosyal medyada bir şeyleri kaydırırken bulursun. Ondan sonra ya daha vakit var dersin. Bir çay daha içeyim dersin. Sonra üçüncü çay. Ondan sonra bir bakarsın ya ev biraz bir toparlasam mı evi falan diye düşünürsün. Ondan sonra derken işte öğle yemeği gelir. Ondan sonra bir bakmışsın işte akşamüstü akşam olmuş. Ana ortada hiçbir iş yok. Hiçbir iş yapmamışsın. İşte burada arkadaşlar öz disiplin devreye giriyor. Çok önemli. Yani pijamalarla, tabiri caizse pijamalarla, şortlarla çalışmak, eşofmanlarla falan çalışmak işte o kadar kolay bir şey olmayabiliyor. E, Bazı dönemler evde özellikle ceket giydiğim zamanlar oldu. Yani gömlek, ceket, pantolon giydiğim zamanlar oldu. O psikolojiden çıkmak için, yani o pijama psikolojisinden çıkmak için. Eğer bir ajandanız yoksa, eğer net bir planınız yoksa, yapacağınız işler belli değilse evden çalışmak sizi verimsiz, yani pijamalar içerisinde, eşofmanlar içinde aylak dolaşan bir insana dönüştürebilir. Çok dikkat edin ona. Yani evde çalışmanın evet özgürlüğü vardır. Yaşayacağınız tek trafik merdivenlerden aşağı yukarı inerken işte iniş çıkış trafiğidir ev ahaliyle birlikte. Ama disiplinsiz birisiyseniz eğer kabusa dönüşebilir. Ona çok dikkat edin. Yani çok da özeneceğiniz bir şey olmayabilir. Eğer dediğim gibi ajanda, öz disiplin konusunda sıkıntınız varsa. Yani onu tesis ettiyseniz problem yok. Yani şey her zaman yani disiplinli insan her zaman her yerde zaten işini gücünü yapar. Evde çalışmanın en büyük tehlikelerden bir tanesi <laughs> nerede çalışacağım krizi olabilir. Yani ofis ortamında bir şeyiniz, bir masanız var tabii ki, bir sandalyeniz, size ait olan eşyalar var, bir disiplin var. Ama evde çalışıyorsanız işler farklı olabiliyor. Bir bakıyorsun Şule bu odada sunum yapıyor, bir program yönetiyor. Aynı saate denk gelmiş, buradan yönetmesi lazım. Efendim ya da bir panel moderasyonu Şule'ye verilmiş diyelim ki. Ben nerede yapacağım? Yan tarafta Duru'nun odası var. Duru'nun odasından benim sunum yaptığım zamanlar olmuştur. Arka tarafta Duru'nun gardırobu falan böyle. Üstünde şeyler, çiçekler, böcekler, resimler, şunlar bunlar. Mecburen ev şeyleri, durumları. Yani günün başında kendinize şey dersin ya, şu geciken proje var, bunu kesinlikle artık bitireceğim diye söz verirsiniz. Ama bir bakmışsın kanepenin rahatlığı bir anda seni böyle gel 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 diye çağırabilir. Ya biraz uzanarak bir kitap okuyayım falan dersin ya da bir ne bileyim bir kitap dinleyeyim falan dersin. Sonrası malum gözlerini açtığında ya bir dalmışım ya falan dersin. Ne kadar işte atıyorum bir saat, 1,5 saat, 2 saat dalmışım gibi gibi durumlar yaşanabiliyor. Burada kendimle de şey tabii yani ben öyle hayatta öyle değilim, ben şöyleyim, ben böyle değilim diyecek değilim yani. Kesinlikle bizim de zaman zaman öyle şeytana uyduğumuz zamanlar olmuştur. Yani benim gibi evden çalışan biriyseniz eğer çalışma alanınızın sınırlarını çok iyi belirlemeniz gerekiyor. Kendinizi şu pozisyonda bulursunuz yoksa. Yani sabah laptopu işte açıp çalışmaya niyetlenen pozisyonda bulabilirsiniz. Ne bileyim 20 dakika sonra işte bir kahve molası ya da bir çay molası için mutfağa inmek. E, işte mutfaktan çıkarken ya şu bulaşıklar birikmiş gözüme takıldı, şunları da bir halledeyim diyebilirsiniz. Sonra bir bakmışsın çamaşır yok yok, çamaşır olayına ben girmiyorum. Şule hallediyor sağ olsun.
Evi süpürmek, evden çalışıyorsanız eğer, yani iş ortamınız evse başınıza gelebilecek olan şeylerden bir tanesi. Camları silmek. Evet, yani şeyle ilgili mesela bizim yaşadığımız bu bölgede yani evi temizlemek için gelen kişiler oluyordu. Ama onlarla da ilgili şey var, sorun var son zamanlarda özellikle. Şey yani istediğiniz performans alamıyorsunuz. Yani verdiğiniz parada şey yani çok boşa gidiyor, onu söyleyeyim. Yani biz tabii onları kadar iyi temizleyemeyebiliyoruz ama zaman zaman süpürgeyi elinize de almak zorunda kalabiliyorsunuz yani ev işleri. Ev işi zor şekerim muhabbeti vardır ya. O benden sorulur. Yakında ben şey videoları çekmeye başlarım işte. Ne bileyim şey ne bileyim işte banyo, lavabo vesaire işte nasıl temizlenir? Bir evin temizliği nasıl yapılır? İşte üst kattan başlayacaksın. Üst kattan aşağı doğru ineceksin mesela. Aşağıdan yukarı doğru yapılmıyor. Onunla ilgili birkaç YouTube videosu izlemiştim. Bunları öğrenin. Yani evden çalışmak gibi bir şeyiniz varsa eğer, hayaliniz varsa arkadaşlar, fazla da anlatmayayım sizi, bu sefer şey yapmış olurum. Ne derler? Caydırmış olurum yani. Şaka bir tarafa, ama şey zaman zaman evet yani kariyer de yaptık, evde süpürdük yani, cam da sildik. Gocunmadık, yaparız yani. Yani ondan sonra bir bakarsın bugün çok yoruldum. Ay şekerim ben biraz dizi izleyeyim falan. Yok yok. Dizi şeyin televizyon oldum olası o dizi, hele hele dizi arkadaşlar. Aman iyi ki alışmadım. Alışmadığım bir şey. Yani televizyon falan da izlersem yani işte belgesel niteliğinde böyle şeyler, programlar falan olabiliyor. Tarih kanalları falan özellikle onlar falan yani. Yani evet, yani network marketing, doğrudan satış işinin şeyi kaldıraçlı satış, pasif gelir, zaman özgürlüğün var kısmı güzel tabii ki. Var mı? Var. Yani ama eğer şey disiplininiz yoksa, bak disiplinin yoksa, öz disiplin, ipin ucunu kaçırdığın zaman onu geriye toparlamak da o kadar kolay bir şey olmaz. Yani zamanı yönetemediğiniz bir özgürlüğünüz olur. Tırnak içinde zamanı yönetemediğin bir özgürlüğün ve bu da şey yapar yani sıkıntılı bir durum. Bir şeyden bir de şu var yani ofiste çalışırken insanlar sizin çalıştığınızı bilir ve yani sizi rahatsız etmez, çalışıyor der. Yani ama evdeysen mesela yani herkes "Ya kardeşim sen zaten evdesin" kafasında olur. Yani müsaitsin değil mi Yavuz? Bir kahve içelim abi ya, bir çay içelim, bizi çaya bekliyoruz vesaire ya da çay kahveye geliyoruz size. Ben işte ne bileyim markete gideceğim, çocuklara ve bir yarım saat bak, yarım saatliğine bakar mısın?
Yani ya şey yani madem evdesin ya benim şu halıyı bir kaldırmam lazım ya, bir yardım edebilir misin bana? <laughs> Ya arkadaşım ben çalışıyorum ya. Sadece pijama ile olmam ya da eşofmanla olmam, çalışma saatlerimi ciddiye almam ve ne bileyim kornalı, selektörlü trafikten uzak olmam beni evde boş duran bir kişi yapmıyor, yapmaz yani. Ama işte bunu anlatmak bazen zor olabiliyor. O yüzden evden çalışırken en büyük sınav çevrenizde bu çalışma kültürünü insanlara kabul ettirebilmek. Önce ev ahaline tabii ki ve çevrenize kabul ettirebilmek. Şimdi gelelim en önemli konuya. Yani network marketing yapan birisi gerçekten zaman özgürlüğüne kavuşabiliyor mu? Evet. Yani bu işte zaman özgürlüğü var kesinlikle. Para ve zamanı aynı anda elde edebildiğiniz bir iş. Yani hem paraya sahipsiniz hem de zamana sahipsiniz. Bu mümkün kesinlikle. Bunu yaşayan birisi olarak söylüyorum. Bunu çok daha yüksek para ile yaşayanlar da var. Paranın boyutu şeydir. Yani gün zaten 24 saat. Yani parayı efendim giderlerini karşılayacak bir parayı kazansan da yine 24 saat, milyarder olsan da yine sonuçta 24 saatin sana kalıyor. Evet yani ama bak bu özgürlük çalışmayı bıraktığınız anlamına da gelmiyor ya da çalışmayı erken bırakmaman gerekiyor. O çok önemli. Hatta tam tersi çalışmayı kendi kurallarınıza göre düzenleme şansına sahip oluyorsunuz. O önemli. Yeter ki bir ajandayı yönetebil yani o önemli. En kritik nokta yani sisteminizi kurana kadar deliler gibi çalışmanız gerekiyor. İlk dönemler çok sıkı bir tempo ile takımınızı büyütmezseniz eğer sonrasında rahat edemezsiniz. Çok sıkı bir tempo, çılgınca bir tempo. Ekibinizde doğru liderler yoksa, yeterli sayıda ve doğru liderler yoksa siz durduğunuzda geliriniz de durur. Evden çalışmanın özgürlüğü gerçekten çalışmayı bilenler için, çalışmasını bilenler için, programlamayı bilenler için, plan yapmayı bilenler için özgürlük. Gerçekten özgürlük. Yani bugün işte Urla'da yaşıyoruz. Yavaş araba kullanıyoruz. Yani trafikte eğer kornaya maruz kalıyorsak, selektörlere maruz kalıyorsak bu biraz da neyin sonucu? Vakti zamanında deliler gibi yani çılgınlar gibi çalışmamızın bir sonucu. Ama tabii buraya gelene kadar hiçbir şey de kendiliğinden arkadaşlar olmadı.
Şaka bir yana, ben bu işi seviyorum. Network marketingi, doğrudan satış işini seviyorum. 1997 senesinde aşık olduğum bir iş, bir dağıtım devrimi bu. Bir hayat dönüştüren, hayatları dönüştüren bir devrim. Ne insanlar gördüm, yaşamı dönüşmüş, ne insanlar tanıdım arkadaşlar. O yüzden dolayı heyecanımı hiç kaybettim. Bu işe karşı olan heyecanım hiçbir zaman bitmedi. Hayatımın devrimidir yani. Network marketing karşıma çıktığı zaman. Evet, yani zaman özgürlüğü kulağa harika geliyor. Kim istemez? Yani hem paraya sahip olacaksın hem zamana sahip olacaksın. Ama işte sevmek gerekiyor yani. Bu işi sevmek gerekiyor ve işin gereği neyse yapmak gerekiyor. Öğretmeyi seviyorum mesela. Yani ekibime olsun, ekibimden olmayan insanlar da oluyor. Alın işte siz birçoğunuz belki de yani aynı işte değiliz, aynı şirkette değiliz ama birbirimizden bir şekilde besleniyoruz. Yol göstermeyi seviyorum. Onlara network marketingin inceliklerini, püf noktalarını anlatmayı seviyorum. Stratejiler geliştirmeyi seviyorum. Yani bu işin matematiğini çözdüğünüzde nasıl büyüteceğinizi anladığınızda gerçekten keyifli hale geliyor. Basit matematiği, basitliği çözdüğünüzde. İnsanların hayatlarına dokunmayı seviyorum. Yani evet, bazen insanlar disiplin konusunda zorlanıyorlar. Bazen ilerlemek kolay olmuyor. İnsanlarla birlikte sonuçta insan yönetiyorsunuz. Ama bir kişinin hayatında da gerçekten bir şeylerin değiştiğini görmek ve bunda senin de payının olduğunu bilmek, o insanların sana bir şekilde teşekkür etmesi aldığınız en büyük ödüllerden bir tanesi. Paha biçilmez gerçekten. Evet, yani evden çalışmak bir sanat diyebilir miyiz? Vallahi deriz. Denir arkadaşlar. Evden çalışmak bir sanat, gerçekten bir yönetim işi. O da bir yönetim işi. Yönetebilmek, evi yönetebilmek, çocukları yönetebilmek, eşinizi yönetebilmek, komşularınızı yönetebilmek. Eğer doğru şekilde yapabilirseniz, planlamayı, stratejiyi doğru şekilde yönetirseniz hem özgürlüğünüzü elde ediyorsunuz hem de başarılı oluyorsunuz. Hem de para kazanıyorsunuz. Ama öz disiplini ve eğitimi ihmal ederseniz pijamalar içinde Netflix maratonu yapan bir girişimciye dönüşmeniz an meselesi olabilir. Bu yüzden evden çalışıyorsanız ve başarılı olmak istiyorsanız eğer önce eğitimle kendinizi çok iyi güçlendirmeniz gerekiyor her anlamda. Çünkü her şeyin başı doğru bilgi ve doğru uygulama arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Video ile ilgili yorum yapmak isterseniz buyurun tabii ki yapabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey ya da paylaşmak istediğiniz herhangi bir şey vardır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağ